Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de elimizdeki bir listede örneğin buradaki açık ve kapalıları seçenekli hale getirmek için veri menüsünden veri doğrulama özelliğini kullanacağız. Bakın burayı seçtim. Açık ve kapalıları buradan seçtim. Daha sonra yukarıdan veri menüsüne geliyoruz. Açılan bu veri menüsünde de veri doğrulama özelliğini buradan seçiyoruz. Veri doğrulama özelliğinde de izin verilen herhangi bir değer yazan yerden liste özelliğini seçeceğiz arkadaşlar. Kaynak kısmına gelip buradaki ifadeyi kısa olduğu için açık, noktalı virgül, kapalı şeklinde yazacağız. Eğer İngilizce Excel kullanıyorsanız araya virgül koymanız gerekebilir. Kontrolünü şöyle yapın. Açık kapalıya tıkladıktan sonra eğer böyle alt alta görüyorsanız sorun yoktur ama yan yana görüyorsanız aradaki noktalı virgülü virgül olarak değiştirebilirsiniz. Veri doğrulama özelliklerini bu şekilde kullanabiliyoruz. Artık burada açık kapalı yazmak yerine direkt buradan açık ya da buradan gelip kapalı şeklinde bunu rahatlıkla seçebilirsiniz.